Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nunuka'nın en özel görüntüleri yine sizlerin önünde. Halil ve Nunuka'nın özel fotoğraflarıyla sizlerin sunmaktayım. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın en son görüntüleriyle karşınızda olmaktayız. Yine bizleri şaşırtan muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın en özel karelerini sizlere de sunuyorum. yepyeni şaşırtan fotoğraflarla sizlerle de görüşmekteyim. İzlemedi olan arkadaşlar müthiş yeni videolarımız gelecek. Yepyeni videoyu açın, kanalma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sevgilerle.